Abiler selamünaleyküm. Hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Hay maşallah. Şimdi bu dersler çok kıymetli, çok özel. Böyle belki bir tane ayet, bir tane hadis, bir tane olay kalbe, ruha dokunursa şu fani dünyanın içerisindeki meselelerden belki böyle akla kalbe geldiğinde de bir parça kurtulma yolu olur. Ama şöyle derse başlamadan önce herkes bir dediğim gibi telefonunu bir halletsin. Şöyle derse bir odaklansın. Bir yarım saat ders yapalım. Ondan sonra teravih namazımızı kılacağız. Allah izin verirse Kur'an tilavetleri olacak. Ondan sonra geceye kadar buradayız. Hep beraber bu geceyi inşallah Allah'ın razı olduğu gibi yaşar ve değerlendiririz. Allah razı olsun. Böyle 4 çarşamba burada abilerimiz ön ayak oldu, vesile oldu. Programları düzenlendi. Rabbim her birinden razı olsun. Allahu Teala sebep olandan, getirenden, götürenden, hizmet edenden, toplayandan, kaldırandan, yıkayandan Rabbim bin kere razı olsun inşallah. Allahu Teala oruçlarınızı dergâh ilahinde kabul ve makbul eylesin. Mideyi doyurduk, mide sustu, mide vazifesini yaptı. Şimdi ruha geldik. Mideyi doyurduktan sonra ruhu aç bıraksak kabul etmiyor. Mideyi doyuran bir adam mutlaka ruhu da doyuracak. Mide doyduğunda ruh doymuyorsa bir insanın şu dünyada ayakta kalması mümkün değil. Midenin vazifesini yapan her bir insan mutlaka ruhun da vazifesini yapmak zorunda. Bakın bu dünya hayatında bir şifre var dedik. Nedir o? Abiler, mideyi doyuranlar ruhları doyurmadığı takdirde sağlıklı bir yaşamı maalesef sürdüremiyorlar. O yüzden her bir Müslüman şu mideye önem verdiği kadar ruha da önem verecek. Allahu Teala insanı yarattı. Şöyle bir bakalım ki Cenab-ı Hak insana ne kadar değer vermiş, ne kadar sevmiş, ne kadar ilgi göstermiş. Bir kainat yaratmış, atmosferi senin emrine vermiş. Bütün hayvanları senin emrine vermiş. Bütün doğa olaylarını senin emrine vermiş. Bugün biz baktığımız zaman kainatta var olan her şey Tahsin abi sana bakıyor, bana bakıyor. Yani bizi bu kadar sevmiş. Allah'ın en değerli gördüğü insanın Cenab-ı Hak bir meselede çok uyarıyor. Allahu Teala ahiret gibi bir alemde en değerli gördüğü, en şerefli gördüğü insanın cehennemde yanmasını istemez. Allahu Teala cennet gibi bir alem yaratmıştır, cehennem gibi bir alemde yaratmıştır ama alay illiyende en yüksek mertebede yarattığı insanı cehennemde yakmak istemez. Allah yakmaz zaten. Çünkü Cenab-ı Allah cehennemin varlığını yaratması insanların sümme haşa Allah ben atacağım diye değil. İnsan kendi kendine cehenneme gider. Bakın bugün Allah Ebu Cehil'i, Firavun'u, Nemrut'u, Ebrehe'yi İslam fıtratında dünyaya getirmiş. Allah Dünyaya gelen her bir insana İslam fıtratı ile getirmiştir. Bakın Zariyat suresi 56. ayete Cenab-ı Allah ne buyuruyor? Ben insanı ancak ve ancak bana ibadet ve kulluk etsin diye yarattım. E peki ya Rabbi, bu fıtratta yarattığın insanlar şu dünya hayatında yaşamları ve tercihleri ve yönelişleriyle beraber cehennemi kazanır. Allah yoksa seni beni yaratıp da cehenneme atmak için cehennemi var etmez. Bugün Ebu Cehil'le Vahşi Aleyhisselam'a baktığımız zaman Vahşi Aleyhisselam meseleyi anladı, tövbeye sarıldı, tövbesini etti, Rabbim ona cennetini nasip etti. Ama Ebu Cehil yok dedi. Ben inkar edeceğim, inkarımda da devam edeceğim. Cenab-ı Hak da sana orayı nasip etti. Peki Allahu Teala bizim cehenneme gitmememiz için neler yaratmıştır, neler vermiştir? Bir, kitaplar göndermiş. İlk insandan bugüne kadar her insan bir kitaba muhatap. İki, o kitapların liderlerini ve öğretmenlerini yani peygamberlerini göndermiş. Üç, özel günler yapmış, işte Kadir Gecesi gibi. Özel geceler yaratmış. Aylar vermiştir. Ramazan gibi. Bakın bunların hepsi sadece ve sadece insanı o dehşetli alemden, cehennem gibi bir alemden Allah azat etsin, kurtulsun diye yarattı. Ama insan dünyaya geliyor, elinin tersiyle bütün bu nimetleri itiyor ve diyor ki yok, ben cehenneme gideceğim. Cenab-ı Hak da yolları açıyor. Şimdi bir insan şöyle mübarek bir aya, Ramazan ayına kavuşmuş. Bu bir fırsat, bu bir lütuf, bu bir ikram. Müslümana değil mi? Şimdi bu ayın kadrini, kıymetini ve değerini anlamadan bu ayı bitiren ve bu geceden de nasibini almayan her bir insana oturalım, cemaat halinde ağlayalım. Neden? Abiler, Cenab-ı Hak insana verebileceği en güzel ayı ve günü bu zamana indirmiş. Böyle bir ayın içerisinde bir insan nasibini almadan şu Ramazan ayının içerisinden ayrılmışsa, yani kısmetini alamamışsa, Rabbine yönelememişse bunun adı nasipsizliktir. Tahsin abi. Şimdi öyle bir ay ki 11 aydan 1000 aydan daha hayırlı Kadir Gecesi var. Ramazan-ı Şerif var. Ya şimdi insan bir düşünüyor, diyor ki ya Rabbi bu senden bir ikram ya. Bu insana bir ikram, bir ödül, bir fırsat. Allah Allah. Ya düşünsene bak gene girme kulum cehenneme. Sana ben fırsatlar verdim, geceler verdim. Yok ben gireceğim diyorsun. Cenab-ı Hak da yolları aç. Bakın abiler, cehenneme giden her bir insana o cehennem melekleri sorar. Size dünyada bir uyarıcı gelmedi mi? Size dünyada bir kitap gelmedi mi? Size Allah'ı hatırlatacak toplumlar gelmedi mi? Size insanları Allah'ın dinine davet edecek liderler gelmedi mi? Evet geldi ama biz onları yalanladık. Öyleyse ateş size hak. Bizler bu aya eriştik. Rabbim her birinizin oruçlarını dergahında kabul ve makbul eylesin. Şimdi Bir insanın şu dünya hayatı içerisinde Ramazan ayına erişmişse, Ramazan'ı kendisine nasip etmişse Cenab-ı Hak, abiler hissesini alacak. Nereden alacak? Ya ilim meclislerinden alacak, ya teravilerden alacak, ya teheccüdlerden alacak, ya sahurda alacak, ya iftarda alacak, ya mukabelelerde alacak, ya Kur'an'dan alacak, bir yerden alacak. Bu ay bittikten sonra Allah'ın affettim dediği listenin içerisinde sen ben yoksak oturup halimize ağlayacağız. Nasipsizliktir bu. Ay bitiyor. Gece geldi. İnsan şöyle bir düşünecek. Ya Rabbi, belki senin istediğin gibi yaşayamadım. Senin razı olduğun gibi bir dünyanın içerisinde olamadım. İlim meselelerini öğrenemedim. Senin yapma dediğin her şeyi de yaptım. Ya Rabbi şimdi sana geldim. Seccadeyi serdim. Huzuruna geldim demenin adı işte bu gecede başlıyor. Bir insan bu gecede paklanacak, temizlenecek ve bu geceyi öyle ihya edecek. Bizim bugünümüz, bu gecemiz paklanma ve temizlenme. Ramazan ayı dedik. Ramazan'ı bir tanıyalım. İslam şartının 4. sırasında olan oruçtur. Ramazan her bir Müslümana bu aya erişince farzdır. Tabi zaruret halleri vardır. Zaruret hallerinin işte hastalık dediğimiz ağır hastalık meseleleri vardır. Tutamayabilir insan. Ama bazen bu zaruret hallerini insanlar karıştırabiliyor. Ya ben çok sinirliyim. İşte oruçta tuttum mu çok sinirli oluyorum. O yüzden tutamıyorum, kimsenin kalbini kırmayayım. Ya ben sigara içiyorum, içmedim mi krize giriyorum gibi gibi. Bunların kefareti yok. Bunları bilelim abiler. Peki ne zaman bize farz oldu Ramazan orucu? Oruç hicretin 2. yılında Şaban ayının 10. günü Bedir Savaşı'ndan bir ay evvel Müslümanlara farz oldu. Ramazan'da çok fazla isimler var. Bunların bir tanesi de yanmaktır. Ne demek yanmak? Yani Ramazan'a erişen bir Müslüman tövbe ettiği takdirde, Rabbine yöneldiği takdirde kişinin günahları yandığından dolayı, yok olduğundan dolayı ismine yanmak da koymuşlardır. Şimdi Rabbimiz Bakara suresinin 185. ayetinde bize mealen şöyle buyuruyor. Ramazan ayı insanlara yol gösterici, doğrunun ve doğruyu eğriden ayırmanın açık delilleri olarak Kur'an'ın indirildiği aydır. Öyleyse sizden Ramazan ayını idrak edenler onda oruç tut. Bak bu ayetler Kur'an'da Cenab-ı Hakk'ın bu aya ve bu geceye çok önem verdiğine dair çok fazla ayetleri var. Bize ne düşüyor? Bizlere bu Ramazan'ı ve bu geceyi dolu dolu geçirmek düşüyor. Allah Resulü Aleyhisselatu Vesselam Selman-ı Faris'in rivayetiyle bir hadis naklediyor. Şaban ayının son gününde Allah Resulü Aleyhisselatu Vesselam hutbe-i şerife çıktı ve bizlere şöyle dedi diyor. Ey Müslümanlar! Üzerinizde öyle bir ay gölge vermek üzeredir ki, hangi ay?
Ramazan ayı. Bu ayda bir gece yani Kadir Gecesi 1000 aydan daha faziletlidir. Allahu Teala bu ayda her gün oruç tutmayı emretmiştir. Bu ayda geceleri teravih kılmak sünnettir. Bu ay sabır ayıdır. Sabır edenin gideceği yer cennettir. Bu ay iyi geçinme ayıdır. Bu ayda müminlerin rızkı artar. Bu ayda kim bir oruçluya iftar verirse Allahu Teala onun günahlarını affeder. Tabi burada iman meselesi elzem. Cehennem ateşinden de onu azat eder diye bir hadis-i şerif naklolunca sahabe efendilerimiz dedi ki ya Muhammed Aleyhisselatü Vesselam, bizim iftar verecek gücümüz olmazsa ne yapacağız? Allah Resulü buyurdu ki bir hurma, bir su, bir süt ile ikram eden de aynı mükafatı alır buyurmuştur. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Ramazan ayına çok fazla önem vermiştir ve bu ay içerisinde oruç tutmayı emretmiştir ve bu ayın içerisinde de insanların günahlarının yanma yani af olunacağına dair de sürekli buyurmuştur. Bu gecede de hocamızın da söylediği gibi af yolunu çok fazla bir şekilde tutmak lazım. Allah'ım sen affedicisin, affetmeyi seversin, bizi de affet diye sürekli bu gece söylememiz lazım. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Ramazan'a ve bu kadar önem ve değer verdiğini her hadis-i şerifinde anlıyoruz. Peki sahabe de aynı şekilde önem verdiğini anlıyoruz. Peki Müslümanlar olarak biz ne kadar önem veriyoruz Ramazan'a? Bizim Ramazan'a verdiğimiz değer, bir hadis okudum. Dehşetli bir hadistir. Ramazan'ın önemini en güzel şekilde anlatan hadislerden biridir. Ayete de baktığımızda Kur'an bize bu ayın ne kadar faziletli olduğunu anlatmış. Allah Resulü de anlatmış. Sahabe daha da anlatmış tebliğ noktasında. Her nesil birbirine bu meseleyi çok güzel anlatmış. Peki 2025'in Müslümanları olarak biz Ramazan'ı gerçekten hakkıyla eda edebilecek ve bunu insanlara anlatabilecek kadar önem ve değer verdik mi? Buyurun sokaklara çıkın bakın. Buyurun ortamlara çıkın bakın. Buyurun AVM'lere gidin bakın. Buyurun ortamlara, yani insanların bir araya toplandığı yerlere bakın. Buyurun her birinizin mahallesindeki kahvehanelere bakın. Bakın bakalım ayetlerle ve hadislerle çok önem verilen bu Ramazan ayı insanlar tarafından önem arz etmiş. Bakın ben size bir olay anlatayım. Belki biraz konunun dışında bir örnek olabilir. Fenerbahçe Glasgow Rangers maçı vardı bir hafta önce. Rangers İskoç takımıdır. İskoç kulübü bir açıklama yapıyor. Diyor ki İskoç taraftarlarına diyor ki İstanbul'a gideceğiniz zaman gittiğinizde Müslümanların Ramazan bayramıdır. Yani Ramazan günüdür. Onlar için oruç tutmak değerlidir. Bayram gibidir onların. Ne olur onlara saygı gösterin. Sokaklarda yeme, içme gibi faaliyetleri yapmayın. Tembih ediyor. Kim? İskoç, İskoç. Adamlar bu meseleyi alıyor. Uçağa biniyor.
Geliyorlar İstanbul'a bir iniyorlar. Kadıköy'e bir giriyorlar abi. Yani bize söylediğinizle insanların <laughs> yaptığı uyuşmadı. Affedersiniz ellerinde alkol şişeleri, affedersiniz yemeler içmeler, affedersiniz yani adamlar demiştir ki biz sizin kadar içmiyoruz ya. Adamlar hayrete düşe düşe çektiler gittiler. Buyurun biz Ramazan'a önem verdiğimizi İskoçya'dan gelen taraftarlar kendi ülkelerine gidiyor ve insanlara bu durumu anlatıyor. Bakın Kur'an ve hadisle Ramazan'ın ne kadar değerli olduğunu anlıyoruz. Ama kendi halklarımız olarak Ramazan'a önem vermiyor. Nasıl bir ay? Başı rahmet, ortası mağfiret, sonu cehennemden azat olan bir ay. Ya böyle bir ayın içerisinde önem ve değeri en zirvede yaşamamız gerekirken bizler maalesef gelmemiş gibi bir hayata büründük. Allahu Teala aylar içerisinde en değer verdiği, günler içerisinde de en değer verdiği günlerin içindeyiz. Nasıl anlayacağız biz bu Rabbimizi ya? Ya bu kadar değer vermiş, bu kadar önemsemiş, bu kadar ilgilenmiş, peygamberler göndermiş, kitaplar göndermiş, uyarmış, kainatı muhteşem bir şekilde yaratmış. Allah'ım ne için? Yanmayın kulum, yanmayın. Cehennemde yanmayın. Mahşer günü her biriniz huzurumuza geldiğinizde o ateşin içine girmeyin diye size peygamberler, kitaplar, günler, geceler verdim. Efele tezekkarun. Akıl et abi işte. Bakın bunların her biri bizim için. Ama biz bunun kıymetini ve değerini bilmiyoruz. Elin İskoç taraftarı biliyor, biz bilmiyoruz. Şimdi abi ayı bitirdik. Bir de güne şöyle kısa değer verelim. Günün de mesajını, günün de dersini yapalım, bitirelim. Ramazan bu. Mesele bu. Kur'an'dan, hadisten baktığımızda Allah'ın önem verdiği bir ay. Rabbim kabul eylesin her birinizin oruçlarını inşallah. Allahu Teala tekrar nasip etsin bizlere. Ramazan bu kadar değerli. Peki bu ay bitti. Şimdi bir gecesi var. Yavaş yavaş gidiyor. Bir hüzün var. İnsan böyle sevdiğinden ayrılır ya. Öyle bir buruk bir sevinç var. Yani gidiyor ama üzülüyor insan da yani. Acaba içerisinden gerçekten hak ettik mi? Gerçekten Allah'ın razı olduğu gibi mi gidiyor? İnsan böyle sorguluyor. İnşallah öyledir. Abiler Kadir Gecesi ne zamandır diye çok fazla görüşler var. Çok fazla böyle sahabeler özellikle Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'dan bizlere böyle naklettiği, aktardığı görüş var. Ama bütün görüş ekseriyetle 27. gecesi, yani bu gecenin içerisinde olduğunu söyleniyor. Kadir Gecesi Ramazan ayının son 10 gününde ve onların da tekli gecelerinin içerisinde saklandığı söylenir. Ekseriyet görüş yani 27. gününde denk geliyor. Bu gecenin içerisinde olduğu söyleniyor.
Şimdi Kadir Suresi var. Çok dehşetli bir sure. Mealen bize ne diyor? Bismillahirrahmanirrahim. Şüphesiz biz onu, yani Kur'an'ı Kadir Gecesi'nde indirdik. Kadir Gecesi'nin ne olduğunu ne bileceksin? Kadir Gecesi 1000 aydan daha hayırlıdır. Allah Allah. Ayete bak ya. Melek ve ruh Cebrail o gecede Rablerinin izniyle her türlü iş için iner de iner. O gece tan yerinin ağrımasına kadar bir esenlik vardır. Şimdi melekler neden iniyor ona da bakacağız Allah izin verirse. Gecenin özetini anlatıyor değil mi ayet? Yani Kadir Gecesi'nin özetini Kadir Suresi muhteşem bir şekilde anlatıyor. Şimdi Kadir ne demek? Abiler Kadir kıymet, değer, ölçü demek, şeref demek. Allah'ın günler içerisinde en değer verdiği gündür. Her Müslümanın bu geceye eriştiği takdirde mutlaka iyi bir şekilde değerlendirmesi şart. Rabbinden sana bir kurtuluştur gece. Rabbinden sana bir hediyedir. Rabbinden sana bir af. Rabbinden sana yanlışları terk edip doğrulara gelme günüdür. Rabbinden sana cahiliye olan yaşamlarını değiştirip asr-ı saadete gelebileceğin bir gündür ve bir fırsat. Mekke'nin 3. yılında inen bir suredir. Biliyorsunuz ilk 3 yıllar gerçekten Müslümanlar için, hele hele ilk iman edenler için o kadar zor geçmiş ki. İşte bir kurtuluş, bir reçete gibi bu sure Mekke'nin 3. yılında iniyor. Mekke'nin en karanlık dönemlerine bir ışık lazım ya. İşte o da bununla geliyor. Bakın, şuurlu bir Müslüman olarak bu mesajı ve bu geceyi en güzel şekilde değerlendirmek ve geçirmek zorundayız. Çünkü sahabe bunun kıymetini çok iyi anlamış ve bu meselenin üzerine öyle derinleşmişlerdir ki bizler de aynı onların yaşadığı gibi yaşamak zorundayız. Şimdi Kur'an, bu gecenin en elzem meselesi Kur'an. Kur'an bir insanın içine indiği takdirde o bir kişi oldu. Onu Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam yaptı. Kur'an'ı dinleyen bir topluluk ise sahabe-i güzin oldu. Kur'an'ın indiği şehir ise cahiliye döneminden asr-ı saadet dönemine geçti. Bakın bu gecenin en elzem meselesi, en önemli meselesi Kur'an. Biz şimdi ona bakacağız. Bir insanın eğer bu geceden bir mesaj, bir anlam, bir değer istiyorsa abiler açık ve net bir şekilde bu gecenin mesajı Kur'an'dır. Onu şimdi derinlemesine bakacağız. Kur'an Allah nezdinde çok kıymetlidir, çok değerlidir. Onun sözleridir. Peki insan nasıldır? İnsan da aynıdır. Peki Kur'an'la insan küs gibi niye yaşıyor? Bak en şerefli, en değerli iki mesele birbirine küs. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Kur'an'ın ayetleri inmeye başladığında Gönülleri çöle dönmüş insanların ruhlarına ve kalplerine Kur'an'ın ayetlerini birer su gibi dökmeye başladı. O çöle dönmüş, kurumuş gönüllerin her biri bundan istifade ederek gönüllerini bir bahçeye çevirdiler. Bak ne oluyor? En sıkıntılı dönemler, en sorunlu dönemler Kur'an'ın ayetleriyle birer birer çözülüyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan sonra sahabe efendilerimiz de aynı şekilde Kur'an'ın meselesini anlamışlar ve onlar da bir derde düşmüşler. Bugün bizim de derdi o. Ne derdine düşmüşler? Gönülleri çöle dönmüş insanları bulmaya başlamışlar. Bir insanın şu gecenin içerisinde kendine şu soruları soracak. Ben Kur'an'la olan ilişkim nasıl? Kur'an'la olan yaşantım nasıl? Kur'an'ın meselesini birilerine anlatma noktasında neredeyim? Kur'an'ın hakikatlerini anlatabilecek yollar noktasında hangi duraktayım? Kur'an'ı birilerine ulaştırabilmek için bir daire içerisinde bir mücadelem var mı diye gecenin en değerli olan Kur'an'ına ben ne kadar hizmet ediyorum diye kendine soracak. Bakın sorgu noktası bugün. Bugün birbirimizi muhasebeye çekme zamanı. Bugün yaşantılarımızı sorguya çekme zamanı. Ama özellikle de Kur'an'a göre. Biliyorsunuz Ramazan her 10 gün böyle, her yıl 10 gün önceden gelmesi, her yıl farklı gecelerde kutlanması bize şu mesajı verir. Birçok insanın da mesela sorduğu sorulardan biri budur. Kur'an bir topluluğa indiğinde Gökhan abi, önemli olan gününün içerisindeki saat zaman dilimi değil. Önemli olan o gün değerli görünen şeydir. Yani Kur'an'dır. Bugün bizler Kur'an'la olan ilişkilerimizi anlamadığımız takdirde, Kur'an'a hizmet etmediğimiz takdirde, Kur'an'la amel etmediğimiz takdirde, Kadir Gecesi'nin, Kur'an'ın önemini anlamadan geçtiğimiz günlerin bize bir faydası yok. Mesela düşünsenize, şimdi çocuğunuz doğdu. Sizin için doğum günü mü önemlidir? Yoksa çocuğun bizzat zatı mı önemlidir? Evinize gelen misafirin günü mü önemlidir? Yoksa misafir mi önemli? Kur'an da aynı. Ölümün hemen ardından bizler Kur'an ile, Kur'an ilmiyle hesaba çekileceğiz. İçindekilerini yaptın mı, yapmadın mı? Ali'nin, Veli'nin görüşüne göre değil. Sen Kur'an'la amel edebildin mi? Kur'an'ın mesajlarını, Kur'an'ın ayetlerini insanlara anlatabildin mi? Buna bakacak. Peki bu gecede ne yapılır? Bu gecede iman eden, Müslüman olan bir insanın gene aynı mesele, Kur'an'la ilişkisini arttırması gerekir. Diyelim ki bir insanın da böyle bir tane kardeş dokundu, belki bir ortamda sebep oldu. Kendi yaşadığı hayatın aslında ona değer ve anlam vermediğini anladı. Yanlışa gitti. Allah'ın istediği işleri değil de nefsin istediği işleri yaptı. O zaman seccadeyi serecek, Allah'ım ben geldim diyecek. Bugün bir insanın şu geceye eriştiğinde istediği kadar yanlışlara gitsin, istediği kadar nefsine uysun, istediği kadar yanlış yolların içinde olsun. Allah'ım ben sana geldim, senin huzuruna geldim, tövbe ediyorum dediğinde, seccadeyi serdiğinde Allahu Teala onun günahlarını affedecek. Bizler bu gecede 3 ayeti esas alacağız. Hem iman edenler için, hem Müslümanlar için, hem de tövbe noktasında bu gecenin ne kadar önemli olduğunu bildiren 3 tane ayet. Bakın Bakara suresinin 152. ayetinde der ki, bakın bu gece çok böyle hani diyorum ya Kadir Gecesi çok elzem bir gece. Bizim Rabbimizle baş başa olup sürekli kendimizi muhasebe edip Kur'an'la ilişkimizi göz önünden geçirip de bu gece içerisinde bir yol, bir arayış bulmamız lazım. Yol değiştirmemiz lazım. Yanlışlıklardan varsa. Bakın Bakara 152 der ki, öyleyse siz beni ibadet ile anın ki ben de sizi anayım. <laughs> Ya nasıl bir ayet ya? Ey kulum, ibadetle beni an ki ben de seni anayım. Mümin suresi 60'ta da der ki, bana dua edin, duanıza cevap vereyim. Ayetle meleklerin indiği geceyi birbirine bağladığımızda çok güzel oturacak. Kaf suresinin 16. ayeti de der ki, biz insana şah damarından daha da yakın. Subhanallah ya, ayetlere baksana ya. Ya sana bu kadar yakın olan, sana bu kadar yakın olan bir Allah'a sen kendini uzak etmen yani aklının olmadığını gösterir. Hele hele bir de Ramazan'a erişmişsin, hele hele bir de Kadir Gecesi'ne erişmişsin. Al işte sana bir reçete. 3 tane ayet. Bu gecede bol bol nafile namazları kılınır. Bol bol zikirler çekilir. Kur'anlar okunur. Rabbimizin Araf suresinde buyurduğu gibi Rabbinizi içinizden korkak bir sesle, ürkek bir sesle zikredin. Bu gece zikir çek, tövbe istiğfar yapılır, sadakalar yapılır. Geceyi de teheccüdle süslenir. Ama bu geceyi lütfen eve gidip yatarak ya da böyle birkaç arkadaşla oturup ha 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 hi hi değil de daha çok insan kendini şurada sorgulaması gerekir. Bizler karanlıktan aydınlığa bir mesaj var işte. Karanlıktan aydınlığa bizler Kur'an ile çıkabiliriz. Size sürekli bunu tekrar edeceğim. Ne kadar buraya gelirseniz size sürekli bunu tekrar edeceğim. Sizler kaybolan yollarınızı Kur'an'la aydınlatmadığı takdirde hiçbir insan size fayda vermeyecek. Şimdi dikkat edin, Kadir Gecesi dedik. Son ayeti kerimede baktığımızda melekler, Cebrail o gece Rablerinin izniyle iner de iner. İnmede bir hikmet var. Ey Allah'ın kulları, bu gece içerisinde yok mu tövbe eden? Ey Allah'ın kulları, yok mu rızık isteyen? Ey Allah'ın kulları, yok mu bağışlanma isteyen? Yok mu darda olan? Yok mu sıkıntıda olan? Yok mu hasta olan? Yok mu dünya hayatının içerisinde istediği gibi yaşam bulamayan? Bak sürekli talepler var. Bir açtın ellerini. Ya Rab, senin istediğin gibi olmadım. Ne olur bana bir yol göster. Allah'ım hastalığım var, derdim var, sıkıntım var. İşler benim istediğim gibi gitmiyor. Allah'ım bu dünya senin istediğin gibi gitmiyor diye sürekli böyle bir insanın kendini ellerini açıp Rabbine dua etmesi gerekir. Bizlerin en önemli meselesi de kendimizi, Rabbimizi affettirmek. Hani dedik ya, bu gece işte bu gece o af yollarını çok iyi bulmamız lazım. Abiler, Kur'an Allah katında en değerlidir, insan da en değerlidir dedik. Bizler her gün şu meseleyi de bir bilelim. Bakın, din sadece Kadir Gecesi'nde değil, sadece Cuma gününde değil, sadece bayram gününde değil, sadece özel gecelerde değil, sadece kandillerde değil. Sümme haşa, Allah diğer günler bizi görmüyor mu? Her günümüzü, her gecemizi Kadir Gecesi gibi geçirebilmek zorundayız. Evet, bu çok ayrı bir gece ama bu gecenin fazileti bittikten sonra ertesi günkü halimiz bunun zıttına mı dönecek? Yani Allah bizi oralarda görmüyor mu? Cuma'dan cumaya bir Müslümanlığa dönmeyin. Bayramdan bayrama bir Müslümanlığa dönmeyin. Allah sizi nasıl bugün görüyor, semi ve basir olarak işitiyor, görüyor ise vallahi yarından sonra da aynı şekilde görecek. Bizler dini Allah'a has kılarak, Allah'ın razı olduğu gibi aynı bu Kadir Gecesi'ndeki ameli fiiliyatlarınıza göre her gününüzü böyle yaptığınız takdirde işte siz meseleyi ve mesajı anlamış olursunuz. Hazreti Osman'ın çok güzel bir sözü var. Neyle alakalı? Kur'an'la alakalı. Ne buyuruyor? Elimin ve gözümün Kur'an'a değmediği gün benim için en kara, en bedbaht gündür. Halifenin sözüne baksana Tahsin abi. Benim için en kara, en bedbaht gündür. En son ne zaman Kur'an'ı açtık da şöyle bir yüzüne bak. O ara ne kadar çoksa Hazreti Osman'ın tabiriyle radıyallahu anh en kara, en bedbaht günleriniz. Ama bizim en kara, en bedbaht günlerimiz maalesef çekler olmuş, senetler olmuş. Karşılıksız çıkar mı, çıkmaz mı? Biraz dünyevi meselelere çok dalmışız ki bizim en kara, en bedbaht günlerimiz bize göre olmuş. Ama Hazreti Osman'a göre neler olmuş? Ramazan ve Kadir Gecesi'nin ardından ne geliyor? Bayram geliyor. Abiler, bayram nedir biliyor musunuz? Ramazan'dan ve Kadir Gecesi'nden nasibini almış her bir Müslümana bir ikramdır. Mesele ne güzel tamamlanıyor değil mi? Ramazan bitti, Kadir geldi, bu gece de bitti, alın size bayram. Bunun ardından şöyle de bir mesaj var. Suat abi, insanın ömrü bir yerde bitecek ya, vazife bir yerde tamamlanacak ya, Azrail aleyhisselam gelip emaneti alacak ya sana sormadan. İşte senin bayramın da iman ve tevhid üzerine isen ölümün hemen ardından başlar. Bugün buradayız. Allah nasip ederse geceye kadar buradayız. Teravih kılacağız. Teravihden sonra bir güzel Kur'an tilavetimiz olacak. Ardından bir mola vereceğiz. Rabbim nasip ederse ibadet noktalarında tesbih namazı kılacağız. Gene zikirler çekeceğiz. Bu geceyi en güzel şekilde değerlendireceğiz. Rabbim bu geceyi en hayırlı şekilde değerlendiren kullarından olmayı bizlere nasip eylesin. Rabbim affettim dediği kullarının listesinde bizleri ve bu aziz cemaatin olmasını da nasip eylesin. Allahu Teala tutmuş olduğunuz oruçları, Yaptığınız hayır hasenatları, fitre zekatlarınızı dergâh-ı ilahinde kabul ve makbul eylesin. Allahu Teala bizi tekrar Ramazan'a kavuşan kullarından olmayı nasip eylesin. Rabbim günahlarımızı affetsin. Onun razı olduğu kullarından olmayı bizlere nasip etsin. Amin. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiri davahum enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha. Allahümme.